<clears throat> Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. yirmi iki Haziran iki bin yirmi duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. Evet, e, en uzun günü de bitirdik dündü. yirmi bir Haziran en kısa geceydi. Bitti. yirmi iki Haziran'dayız. E, bunun haricinde bu bir dipnottu işte. Şimdi yavaş yavaş günler kısalmaya başlayacak. Ondan sonra gece gündüz eşit olacak falan filan. Bu şey, e, maske yasağı nasıl gidiyor? Yani maskesiz dolaşma yasağı nasıl gidiyor? Ben bugün şöyle bir markete çıktım. Cadde üzerinde dört beş kişi gördüm. Her zaman söylediğim gibi bunun e, denetçisi kim, cezayı kim kesecek, kim uygulamaları kontrol edecek, bu kısımlar tartışılır. E, göreceğiz. Ceza kesiliyor mu, kesilmiyor mu? dokuz yüz lira ceza diyorlar. Kim ne yapıyor, ne ediyor belli olacak. Ee, onu da geçelim. Ne konuşalım? Ya konuşacak pek bir şey de yok. Memlekette her şey güllük gülistanlık. Herkesin keyfi yerinde. Ee, bu kıdem tazminatları mevzusu var. Ee, Yılmaz Özdil'le birkaç gündür yazıyor. Okumuşsunuzdur. Okumayanlar mutlaka okusunlar. Ee, ekonomi mükemmel olduğu için devlet vatandaşın kıdem tazminatına göz koymuş herhalde. Ee, onun için de kıdem tazminatı önemli bir miktar. İşsizlik fonu vardı, artık yok biliyorsunuz. Şimdi kıdem tazminatınız yıllarca çalışan, emek veren insanların kıdem tazminatı gidecek. Önemli değil ya, siz nasıl olsa çalışıyorsunuz, hükümet de size bakıyor, sağlık var, yol yaptılar, hastane yaptılar, havalimanı yaptılar. Hayatında bir defa uçağa binmemiş insan havalimanını alkışlar. O da bir başka mevzudur. Ee, kıdem tazminatları uçtu gitti. Şimdi herkes yanlış anlayabilir. Kıdem tazminatı sizin zaman içinde maaşınızdan kesilen ve biriken bir para. Emeklilik yaşınız geldiğinde, emekli olacağınız zaman veya bir iş yerinden ayrılırken bunu alıyorsunuz. İş yerinden ayrılırken kıdem tazminatı nasıl hesaplanıyor? O günkü aldığınız maaş üzerinden kaç yıldır o iş yerinde çalışıyorsunuz? Örnek veriyorum, asgari ücretle çalışıyorsanız iki bin küsür lira para alıyorsunuz. E, yirmi senedir bu iş yerinde çalışıyorsanız iş yeri size zaten kırk bin küsür lira bir kıdem tazminatı ödemesi yapıyor. E, ihbar tazminatı var falan filan böyle. Başka tazminatlar da var da kıdem tazminatı önemli bir tazminattı. E, konuya çok vakıf değilim. Hiçbir zaman kıdem tazminatı alabilecek kadar bir iş yerinde çalışmadım.
Bildiğiniz üzere de şu anda yani herhangi birisinin yanında çalışmıyorum. Kendi işimi yapmaya çalışıyorum ama ne yazık ki turizm boktan olduğu için önümüzdeki sene, yani tam bir sene sonrası Haziran Temmuz'a kadar şu anda gözüken hiçbir şeyim yok. Hiçbir işim yok. Herhangi bir istek, talep, şu bu yok. E, turizmin hali işler acısı ama insanların turizmden beklentileri var. Avrupa'dan gelecekler, Rusya'dan gelecekler, Uzak Doğu'dan gelecekler. Hani turizmi bizden çok daha ileride olan ülkelerin bile böyle beklentileri minimumken bizim ülkemizde turizmden beklentilerin bu kadar yüksek olmasını ben algılamakta zorluk çekiyorum. Herhalde Turizm Bakanımız her ne kadar turizmci kökenli birisi olsa da turizmi bilmiyor demek ki. Beklenti içinde, ee, yani bir beklenti içinde olmamak gerekiyor. Örnek verelim, Gürcistan Avrupa Birliği ile uyum çerçeve, uyum yasaları çerçevesinde on beş Temmuz'da sınırlarını açmama kararı aldı. Yani reklam yapıyor gelin Gürcistan'a diye ama yani ne zaman? İşte sınırlar açıldıktan sonra. Sınırlar ne zaman açılacak? Bizimki gibi bir Temmuz falan düşünülmüyor. Bir süre daha beklenecek. Ee, burada Türkiye'den çok daha ön sıralarda bulunan bir sürü ülke var. Turizmde daha güvenli. Yani Türkiye'de şu anda bir karmaşa var. Koronavirüsüyle alakalı olarak. Ee, yani bilgiler yüzde yüz doğru mu değil mi? Avrupa bizim iç basını takip etmiyor biliyorsunuz. Avrupa kendi takip ediyor. Ee, bizdeki bilgilerden, yani basında veya yandaş basında söylenenlerden daha sağlıklı bilgilere sahipler. Onun için de şu an Türkiye'ye turist göndermeyi düşünmüyorlar görüntüde. Ee, Avrupa'nın içinde bazı ülkeler var. İşte bunlardan bir tanesi Hırvatistan, e, Yunanistan, İspanya gibi ülkeler var. E bunlar da muallakta. Yunanistan ve Hırvatistan en e, olumlu, koronavirüsün en düşük olduğu ülkeler birlik içinde. E, Avrupa kıtası içinde diyelim. E, bunların şansı bizden daha fazla. Fakat onlar da yani böyle büyük beklentilerde değiller. İşte Gürcistan var. Gürcistan'da koronavirüsü bizden önce başlayıp, çok önce demeyelim ama bir ay kadar önce başlayıp çok hafif seyretti. E, çok az ölü sayısı, çok az vaka sayısı ve sıkı denetimlerle kontrol altına alındı. Ee, Onlar da turizmi bekliyorlar. Gürcistan'ın bağımsızlığından beri, yani bin dokuz yüz doksan bir yılından beri yaşadığı en büyük kriz, ilk kriz. Onun için de pek hazırlıklı değiller. Bu sene turist gelecek beklentisi içindeler tabii ki. E, Türkiye'de de beklenti büyük. Kurvaziyer turizm bekleniyor zaten ama kurvaziyer turizm en son açılacak turizm dalı. Bakalım ne olacak, ne bitecek, onu da göreceğiz. Neyse, bugün ortaya biraz karışık yaptık. İşte kıdem tazminatı dedik, turizm dedik. Sigaramızı, çayımızı içtik. Sigara içmeyin, sağlığınıza zararlı. Benim de sağlığıma zararlı olabilir ama ben çok büyük keyif alıyorum. İnanılmaz keyif alıyorum. Paket hesabı yaparsak günde iki buçuk paket civarında, azaltmış olduğum halde iki buçuk paket civarında sigara içiyorum. E, paket almadığımdan dolayı yani yaklaşık kırk elli adet sigara günlük tüketimim şu anda. Sarma içtiğimden dolayı. Ne diyelim? yedi dakikayı geçmişiz konuşa konuşa. Uzun bir konuşma oldu. E, beklentilerimizin ötesinde. Sizler ise neyi hak ediyorsanız onu yaşamaya devam edin. Dipnot vereyim. E, genelde videolarımı akşam on bir on iki arasında yüklemeye başlıyorum. Fakat e, internete yüklenmesi çok uzun sürüyor. Çok zor. Yani dört dakikalık bir videonun yüklenmesi bir, bir buçuk saat civarında sürüyor. Nedenini bilmiyorum. Download yaparken daha kısa ama upload yaparken daha yüksek. Çözemedim. Onun için sabaha karşı veya sabah saatlerinde videoları seyrediyor olabilirsiniz. Ee, merak eden arkadaşlar için bunu da dipnot olarak vereyim. Evet, neyi hak ediyorsanız onu yaşamaya devam edin.